Nasılsınız?
İyiyim çok şükür. Valla sizi gördüm daha iyi oldum ya. Böyle bir enerjim yükseldi.
Pandemiden beri hiç görmedik sizi galiba.
Evet, hiç görmedik. Ah, kameraları unutmuşum. <laughs> Çekmeyin.
Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Valla ne yapayım? İşte kabareye başlamıştım. Pandemiden dolayı, yani saatlerden dolayı maalesef kabareye devam edemedik. İnanılmaz keyifliydi. Bir de yıllardır böyle bir şey yoktu biliyorsunuz. Orada da böyle değişik şekillere girdim. Tarz olarak, tip olarak. Kabare.
Ne gibi geri dönüşler geliyordu başında?
Efendim?
Ne gibi geri dönüşler aldınız?
Valla herkesin tadı damağında, yani kursağında kaldı açıkçası. Çok keyifliydi, çok güzeldi. Ay çok garip bununla da konuşmak. Güzeldi kabare, bayağı iyiydi.
Pandemi nasıl geçti peki? Eve kapandınız. Neler yaptınız? Nasıl vakitler geçirdiniz?
Pandemi hala geçmekte. Nasıl geçiyor? Stüdyo ile evim çok yakın. O yüzden aslında normal hayatımız devam ediyor. Sadece maske takıyoruz gibi bir durum var. Stüdyoda sürekli şarkı üretiyorum. Bol bol kitap okuyorum. Kendime daha çok zaman ayırıyorum. Ama tabii bir an önce bitmesini diliyorum artık. Hepimiz çok sıkıldık değil mi?
Bu konuda bütün, yani birçok müzisyenler
Aha. İş yapamıyoruz.
maddi zorluklar çekti. Siz yaşadınız mı maddi?
Evet, evet. Tabii ki benim de sıkıntılarım oldu. Hatta bir ara böyle kiramı ödeyemedim bir ay. Sonra nasıl yapacağım odur budur falan derken meğer meslek birliği banka değiştirmiş. Ben de niye hiç para yatmıyor dedim. Orada böyle 2 yıllık para birikmiş filan.
Aa, telif haklarından mı?
<laughs> Müthiş bir şans olmuştu. Tabii aynen çıkardığım şarkılardan. Dijitale iş yapmak zorundayız çünkü sahne yok ama çok şükür idare ediyorum. Yani böyle giderse nasıl olacak bilmiyorum. Bir de biliyorsunuz ilk bizim sektör duruyor.
Evet.
Ama işte iyi ki buradasınız. Ne güzel şenlendik bugün. Şu an çok mutluyum.
Biz de iyi ki seninleyiz, yemin ederim.
Peki var mı yeni çıkaracağınız şarkı?
Yeni çıkaracağım şarkı var. Hatta bugün sabaha kadar, şu an 4 saatlik uykuylayım. Yarın bir çekimim var. Televizyon programına katılıyorum. Yeni şarkıyı hazırladık. Herhalde bu birkaç haftaya mixi mastering'i biter. Çok güzel bir şarkı geliyor.
Sıfır bir şarkı değil mi?
Sıfır benim yazdığım bir şarkı. Bir bilebilsenin tadında bir şarkı. Bilmiyorum, çok hissediyorum.
Düet var mı peki?
Düet planları vardı ama böyle bir yapsak mı yapmasak mı öyle bir kaldı. Şimdi adını söylemeyeyim beyefendinin de. <laughs>
Çok tanıdığımız biri.
Tanıdığınız biri ama kesinleşmedi. Şimdi ona da ayıp olmasın. Sadece konuştuk, öyle kaldı.
Bu hayırlı olsun diyelim. Peki evde neler yaptınız? Hani birçok kişi ekmek yapmayı bile öğrendi evde.
Bak. <laughs>
<laughs> Siz nasıl vakitler geçirdiniz? Sokağa çıkma kısıtlamaları vardı.
Evet, evet.
Hala da var hafta sonları.
Ben resim yapıyorum. <laughs> Ekmek yapamıyorum. <laughs> Yemek yapmayı zaten çok seviyorum.
Evde resim çiziyorum, müzik yapıyorum. Yani şeyde bilgisayarda bu işte aranjörlerin çalıştığı program var. Onunla altyapı yapmayı çok seviyorum. Ben yine müzik yapmaya devam. Bir şeyler çiziyorum, okuyorum. Yoga, meditasyon, böyle bazı takip ettiğim kanallar var şeyde, sosyal medyada. Nefes terapisi falan. Böyle kendime daha çok vakit ayırıyorum.
Peki şu anda gündemde olan bir şey var. Aşı Türkiye'ye gelirse aşı olur musunuz?
Olma.
Neden?
Neden? Valla tam anlayamıyorum ama bir güvensizlik hissi var. Malum etrafta çok fazla şey dolanıyor. Bu yaşadığımız sıkıntıyla ilgili bir sürü komplo teorisi var. Aynı zamanda da ben de hani aşı Türkiye'den olursa belki olur. Ama nedense bende de bir güvensizlik var. Ya bir an önce açıkçası böyle yuvamızı kurup köy hayatına dönmeyi <laughs> düşünüyorum. En kısa zamanda bir müzik köyü yapalım diyorum.
Aday var mı peki?
<laughs> Ya neden? Tek başıma olamaz mı?
Ya yuva deyince bizim aklımıza direkt evlilik geldi bir anda da.
Yok.
Sonradan müziğe bağladınız.
Bence yuva sadece tek yani illa böyle evlilikle olmasa da olur. Yani yuva derken işte artık kendimize ait bir evimiz, müzik köyü kuralım diyorum. Yani bütün işte müzisyenlerle, işte oyuncu arkadaşlarımla böyle keyifli güzel bir köy olabilir bence.
<laughs> İnşallah.
Görüşürüz. Çok mutlu oldum sizi gördüğüme.
Görüşmek üzere diyelim biz de. Biz de çok mutlu olduk.
Evet, son bir kez sizi çekemeyen anten taksın inşallah. Kaliteniz, tarzınız yeter size.